Merhaba arkadaşlar, bugün 8. sınıf MEB Yayınları sayfa 60 ile 63 arasındaki çalışmaları yapmış olacağız. Tam kare sayılar, kareköklü ifadelerle alakalı bir çalışmamız diyoruz arkadaşlar. Sıra sizde bir kısmıyla başlıyoruz. 16, 15, 4, 25 ve 11. Yukarıdaki kartların her birinin bir yüzünde tam kare doğal sayı, diğer yüzünde ise bu tam kare doğal sayının karekökü yazmaktadır. Buna göre bu kartların görünmeyen yüzlerindeki doğal sayıların toplamı en az kaç olur diye sormuş. Şimdi bir yüzünde tam kare, diğer tarafında da karekökü yazıyormuş arkadaşlar. Tam kare olanlar mesela 16 tam kare ifade. Bunun karekökü arkasında yazacak arkadaşlar. O zaman arkasında kök 16 yazacak. Yani kök 16 neye eşittir? 4'e eşittir. 4'ün karesine eşittir. O yüzden kök 16 4 olarak karşına çıkar. Bu kartın arkasında 4 yazıyor dedik arkadaşlar. Birinciyi bulduk. Diğerine geçtiğimizde 15'i tam kare bir ifade değil. O zaman arka tarafta tam kare bir ifade olacak. Ve bu tarafta kareköklü hali çıkmış olacak. Yani bir sayının karekökünü aldığımızda sonucu 15 çıkması gerekiyor. Çünkü bu tarafta karekök çıkış hali verilmiş. Tam kare bir ifade verilmemiş. Diğer tarafta demek ki tam kare ifade var. Buna dikkat edin. Hangi sayının karekökünü aldığımızda 15 olur? 15'in karesini düşünmeniz lazım arkadaşlar. 15'in karesi neye eşitti? 225'e. Yani bu kartın arkasında 225 yazması gerekir ki karekökünü aldığımızda 15 karşımıza gelsin diyoruz. Diğer sayımıza geçtiğimizde 4 tam kare bir ifade. O zaman bunu alabilirim. 4'ün karekökü 2'ye eşittir. O zaman bu kartın arkasında 2 yazması gerekir diyoruz. 25 tam kare bir ifade. Karekökünü aldığımızda karekök 25 5'in karesi olduğu için 5 olarak dışarıya çıkar. Bunun arkasında 5 yazıyor. 11 tam kare bir ifade değil. O zaman hangi sayının karekökü 11 olarak çıkar arkadaşlar? Bunu düşüneceğiz. O da 121. Çünkü 11'in karesi 121. O zaman arkasında 121 yazması lazım ki karekök dışına 11 olarak çıkabilsin diyoruz. Sayıları bu şekilde belirlemiş olduk. Ne bulduk? Burada 4 dedik. Diğer tarafta. Burada 15'i yazmış, 225 dedik. Burada 4'ü vermiş, 2'yi aldık. Burada 25'i vermiş, 5'i aldık. Burada 11'i vermiş, arkasında 121 olması lazım. Yani bazıları karekök dışına çıkmış halleri verilmiş. Bazılarında kareköklü hali verilmiş, karekök dışına çıkmış hali arkaya yazılmış. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bu şekilde sayıları bulduk. Diyor ki toplamı kaç olabilir? 225 4 daha 229, 2 daha 231, 5 daha 236, 121 daha burası 236 yapmıştı. 336, 356, 357 yapmış oldu arkadaşlar toplamımız. Hızlıca bir daha kontrol edelim.
346. Buradan da 300 7, 46, 7 daha 353, 4 daha 357 doğru cevaba ulaşmışız diyoruz cevabımız için. Peki hocam bu en az mı oldu? Evet, en az oldu. Neden? Çünkü ben burada karekök 4'ü aldım. Normalde arkasına 16 yazıp karekökünü alıp 4 de yapabilirdim. Yani büyük sayıyı sorsaydı arkasına 16 varmış gibi de düşünebilirdim. Biz burada tam kare olan ifadeleri direkt karekökünü aldığımız için en küçük değerlerini bulmuş olduk zaten. O yüzden en küçük ulaşabileceğimiz en az değer 357 olması gerekiyor dedik. Bulduğumuz değer en az değere eşittir dedik arkadaşlar. Sayfa 60'ı bu şekilde tamamladık. 61'deki alıştırmalarla devam ediyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda 100, 144, 289 ve 324 sayıların kareköklerini bulunuz. Bakın bunlar sıklıkla karşımıza gelen sayılar. 100 neyin karesi arkadaşlar? 10'un karesi. O yüzden karekök dışına 10 olarak çıkar. Kök 144 neyin karesi? 12'nin karesi arkadaşlar, 12 olarak kök dışına çıkar. 289 sıklıkla karşımıza gelen sayılardan birisi. 17'nin karesi karekök dışına 17 olarak çıkar. 324 neyin karesi arkadaşlar? 18'in karesi karekök dışına 18 olarak çıkar diyoruz. İşte bu şekilde karekök dışına çıkmış hallerini bulmuş olduk birinci sorumuzun cevabında. İkinci sorumuza devam edelim şimdi. Burayı temizledik. İkinci sorumuza geçtik. Kare şeklindeki bir duvar kaplama materyalinin görünen yüzünün alanı 900 cm kare olduğuna göre bir kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Kare şeklinde bir duvar kaplaması varmış. Alanı da 900 santimetre kareymiş. Bir kenarını sorduğunda arkadaşlar kare olduğu için hangi iki sayının çarpımı 900 yapar? Burada 900'ün karekökünü bularak da cevaba ulaşabilirsiniz. 900 hangi sayının karesine eşittir? 900 30'un karesine eşittir. O yüzden karekök dışına 30 olarak çıkar. Bir kenarımız 30 santimetre, diğer kenarımız 30 santimetre olarak bulunmuş olur. Çarptığımızda da 900 cevabını verir arkadaşlar. Burada yapmamız gereken işlem kök 900'ü bulmak olacaktı. Cevap da 30 santim olarak bulunmuş oldu. İkinci sorumuzun cevabında. Üçüncü sorumuza geçtim. Burayı temizledim. Karekök 2'nin karesi eksi karekök 25 artı 3'ün 4. kuvvetin işlemin sonucu kaçtır? Şimdi bunların bir değerini bulalım. 2'nin karesi 4'tür. Karekök 4 eksi karekök 25 artı 3'ün 4. kuvveti 81'e eşit karekök 81. Şimdi sonuçlarını buluyorum. Karekök 4 2 olarak sonuçlanır. 25 5 olarak, 81 de 9 olarak sonuçlanır. 9'un karesi çünkü. Şimdi bunları toplayacağız. 2 eksi 5 eksi 3 eder.
Artı 9 daha artı 6 yapar arkadaşlar. İşleminizin sonucu artı 6 olarak sonuçlanmış oldu diyoruz. Burada 9 ile 2'yi toplayıp 11, 5 çıkardım. 6 kaldı şeklinde de yapabilirdiniz. Burada işaretlere dikkat ediniz. 2'den 5 çıkmadı. Eksi 3 olarak sonuçlanır. Orayı da karıştırmayalım. İşlem hatası yapmayalım arkadaşlar. Dördüncü soruya geçtik. 96, 86, 76, 66. Yukarıda verilen tam sayı örüntüsünün terimlerinden tam kare olanların toplamı kaçtır demiş. Tamam. Yukarıda verilen tam sayı örüntüsünün terimlerinden tam kare olanların toplamı kaçtır? Herhalde örüntüyü devam ettirmemiz isteniyor arkadaşlar. Çünkü burada şu an tam kare olan bir ifade yok. Devam edelim. 56, 46, 36, 26, 16, 6 diye devam ediyor. Tam kare olanların toplamı kaçtır demiş. Evet, bu sayılar arasında hangileri tam kare ifade arkadaşlar? 16 var, 4'ün karesi. 36 var, 6'nın karesi. 46, 56, 66, 76, 86, 96 başka yok. Tam kare olan iki sayımız var. Birisi 36, birisi 16. Topla dedi arkadaşlar. Topladığımızda 52 cevabına ulaşmış oluyoruz. Dördüncü sorumuzun cevabı için dedik arkadaşlar. Burada örüntüyü devam ettirmemiş. Bizi devam ettiriyoruz. Çünkü buradaki sayılarda tam kare bir ifade yok zaten. Devam ettim. Beşinci sorumuzla. Basamaklarındaki rakamların toplamı 9 olan iki basamaklı tam kare doğal sayıların toplamı kaçtır? Rakamları toplamı 9 olan iki basamaklı tam kare doğal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi tek tek düşünelim. 16 var. Topladım 9 yapmaz. 25 var. Olmaz. 36 olur. Rakamları toplamı 9 yapıyor arkadaşlar. Devam ettim. 45, 40, tam kare ifadelerden gideceğiz. 6'nın karesini aldım. 7'nin karesi 49 sağlamıyor. 8'in karesi 64 sağlamıyor. 9'un karesi 81 sağlıyor bakın. 8 artı 1 9 yapar. Başka da 10'un karesi 100 zaten 3 basamaklı oldu. Bunlar arkadaşlar. Rakamları toplamı 9 yapıyor ve tam kare ifade olan iki tane sayımız var. Birisi 36, diğeri 81. Bunların toplamını sormuş. 80, 30 daha 110, 6 1 daha 7, 117 şeklinde toplamımızı bulmuş oluyoruz 5. sorumuzun cevabı için.
6'ya geçtik arkadaşlar. Burayı temizledim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Bakalım. Eksi 5'in karesi 3'ün karesinden büyüktür. Şimdi eksi 5'in karesini aldığımızda bakın eksi 5'in karesi demek eksi 5'i iki defa çarptığımız için artıya dönüşür, çift kuvvet olduğu için artı 25'tir. 3'ün karesinden büyüktür. 3'ün karesi 3 kere 3'ten 9'dur. Doğru. Eksi 5'in karesi artı 25. Bu 9 daha büyük. Doğru bir ifade arkadaşlar. Eksi 5'in karesi deyince eksi 5 ile eksi 5'i çarptığımız için artıya dönüştüğünü unutmuyoruz. Bu önemli bir detay arkadaşlar. Genelde karışan bir şık bu. A şıkkı, yani birinci öncüye dikkat edelim. 2'ye geçtim. Karesi 49 olan 7'den başka tam sayı yoktur. Yanlış arkadaşlar. Eksi 7 var. Tam sayı diyor çünkü. Eksi 7'nin karesi artıya dönüştüğü için artı 49 yapar. O yüzden karesi 49 olan bir de eksi 7 var. Burada bir yanlış bilgi var. Buna dikkat edelim. Devam ettim. Üçüncü bilgiyle. Evet, biraz da kırmızıyla çözelim karışmasın. 3 basamaklı en küçük tam kare pozitif tam sayı 121'dir. 3 basamaklı en küçük tam kare pozitif tam sayı 121 yanlış. 11'in karesi o. 10'un karesi 100 var arkadaşlar. 3 basamaklı en küçük sayı. O yüzden 121 yanlış. 100 var. 2'nin küpü artı 2'nin küpü ifadesi tam kare sayıdır. 2'nin küpü 8. 2'nin küpü 8. 8 artı 8 16. Tam kare bir ifade. 4'ün karesi. Doğru. Son ifademiz kök 16 ifadesi 2'nin karesine eşittir. Hayır. Ha, doğru, pardon. Tehlikeliymiş arkadaşlar. Bakın burada oyun var. Kök 16 ifadesi kök 16 kök dışına 4 olarak çıkar. Bu da 2'nin karesine eşit mi? Evet, 2'nin karesi 4'tür. Gördüğünüz gibi sağlıyor. Burada bir kelime oyunu var. Kök 16 4'e eşit olduğuna dikkat ediniz. Burada ufak bir detay var. Bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Yanlış gibi duruyor. 5. cümleye de ekstra dikkat edelim diyoruz. Ve altın soruyu tamamlıyoruz. Sayfa 61'i de tamamlamış olduk arkadaşlar. Devam ettim 7. sorumuzda. Aynı yıl doğan Seher ve Bahar'ın doğum tarihlerindeki gün ve ayı gösteren sayılar ayrı ayrı tam kare doğal sayılardır. Buna göre Seher ile Bahar arasındaki yaş farkı en fazla kaç ay ve gündür? Şimdi bu soru biraz zor bir soru arkadaşlar. Gün ve ayın tam kare olduğu en küçük sayıları bulmamız lazım. Bir de en büyük. Çünkü aradaki farkın en fazla olmasını istiyor. Mesela Seher küçük olsun. Yani daha küçük sayıları seçelim. Mesela birinci ayın 01. ayın birinci günü olsun. 0101. Şöyle yanlış yazdık. 0101 olsun. Bir daha düzelttim arkadaşlar.
0 1 0 1 olsun. Çünkü 1 bir tam kare ifadedir. 1'in karesidir. Büyük aldığımız sayıda da şunu alalım. Gün olarak 30 gün var. 30'a yakın en yakın tam kare ifade 25 var. 25'i alabiliriz gün olarak. Aylardan da 12 ay var en fazla. 11, 10, 9. ay tam kare ifadedir. 9. ayın 25'i alabiliriz. Bakın en küçük 1'e 1 alabiliriz. En büyük 25. gün 9. ay alabiliriz. Tam kare olan. Şimdi aradaki farkı sorduğu için ikisindeki farkı almak için çıkarma yapacağız. 25 09'dan 01 01'i çıkaracağız. Arada kaç gün kaç ay olduğunu tespit edebileceğiz. Evet, doğru dedik. Çıkaralım. 9'dan 1 çıktı 8 ay. 25'ten 1 çıktı 24 ay. 24 gün. Arada 24 gün 8 ay fark oldu arkadaşlar. Bunu da şöyle ifade edelim. 24 gün 8 ay aradaki fark en fazla olabilir. Çünkü en fazla alabileceğimiz tam kare ifadeler bunlar. En küçük de bunlar diyoruz. Bu şekilde aradaki farkı tespit etmiş olduk. 8 ay 24 gün olarak. Değişik bir soruymuş. Dikkat gereken bir soru. 8. soruyla devam ediyoruz şimdi. Burayı temizledim. 8. sorumuza geçelim. Yandaki yamuğun alanı santimetre kare cinsinden tam kare doğal sayıya eşittir. Buna göre yamuğun yüksekliği tam sayı olarak en az kaç santimetredir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi alanı tam kare olması istenmiş. Buna göre yüksekliğin alabileceği en küçük değeri sormuş bize. Şimdi yamuğun alanı şöyle bulunuyor. Alt taban artı üst taban. Burada yamuğun alanını bilmeniz lazım. Alt tabanla üst tabanı topluyoruz. 9 artı 11. Bunun yarısını alıyoruz. Bölü 2. Ve yükseklikle çarpıyoruz. İşte alanı veren formül bu. Üst taban artı alt taban bölü 2 çarpı yükseklik. Şimdi bu işlemi yapıyorum. 11 artı 9 20 bölü 2 çarpı yükseklik. 20 bölü 2 de 10 yapar. 10 ile yüksekliği çarptığımızda tam kare bir ifade olsun istiyor. 10 ile hangi sayıyı çarparsam tam kare bir ifade olur arkadaşlar. Bakın 1'i çarptım olmaz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hiçbirisi olmuyor. 9, 10 olur arkadaşlar. 10 çarpı 10 100 yapar. Tam kare bir ifade olur alanı. O yüzden H yerine, yani yükseklik yerine 10 santim en az gelmesi gereken sayımızdır diyoruz. Bu şekilde yüksekliği bulmuş olduk. Yine dikkat gereken önemli soru tiplerinden birisi. Burada yamuğun alanının formülünü bilmek gerekiyor dedik. Ve 9. soruyla devam ediyoruz.
Bir kapta 4 litre sıvı sabun vardır. Evet, bir kapta 4 litre sıvı sabun vardır. Bu sıvı sabun her biri mililitre cinsinden tam kare doğal sayı olan eşit hacimli sabunluklara tam olarak doldurulacaktır. Bu iş sonunda kapta sıvı sabun kalmayacağına göre en az kaç tane sıvı sabunluk tam olarak doldurulabilir demiş arkadaşlar. Bakın burada litre mililitre dönüşümü var. 4 litre arkadaşlar kaç mililitre? Mililitreye çevirirken 3 tane sıfır ekleniyor. 4000 mililitreye eşit. Önce bunu bulmamız lazım, bilmemiz lazım. Bunu bulduktan sonra diyor ki tam kare doğal sayı olan eşit hacimli sabunluklara doldurulacak. En az kaç tane sıvı sabunluk bunun için gereklidir diye sormuş. Şimdi 4000'i bölen burada tam kare ifade olan bir sayı lazım arkadaşlar. 4000'in çarpanlarına bakarsak 1 çarpı 4000 var. 2 çarpı 2 çarpı 2000 var. 3 yok, 4 çarpı 1000 var. Şu an tam kare daha gelmedi buradan arkadaşlar. 5 çarpı 800 var. Yine 800 tam kare değil. 6 yok, 7 yok. 8 çarpı 500 var. 500 tam kare değil. Büyük sayılardan bakıyorum. En büyük tam kareyi yakalayacağım. 9 yok, 10 çarpı 400 var. Bakın tam kareye ulaştım. İşte burada 400 tam kare. Diğerleri büyük sayılar, hiçbirisi tam kare değil. 400 tam kare. O zaman 4000'i bölen en büyük tam kare ifade 400 arkadaşlar. 400 mililitrelik kaplara doldurabiliriz. 4000'in içerisinde kaç tane 400'lük kap vardır? 4000 bölü 400'den 10 tane şişeye doldurulacağını bulmuş olduk. En az sayı budur arkadaşlar. Çünkü içerisindeki çarpanlardan en büyük tam kareyi tespit etmiş oldum. Buna göre 10 tane şişeye ihtiyaç vardır diyoruz. Bize de bunu sormuştu. Zaten 9. sorumuzun cevabı için. Devam ettim 10. sorumuzda burayı temizledik. 10. sorumuzda devam ediyoruz. Yukarıda alanları içlerine yazılı olan kenarları çakışık 3 karesel bölge verilmiştir. Bu karelerin her birinin alanı 3 basamaklı tam kare doğal sayı olduğuna göre yukarıdaki şeklin çevresi en az kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi 3 karesel bölge verildiyse arkadaşlar burada 3 basamaklı tam kare ifadeleri bulmamız lazım öncelikle. Mesela en küçük 3 basamaklı tam kare karesel tam kare ifade 100'dür. O yüzden en küçüğünü 100 olarak alabilirim. Bakın burada CC kullanmış, yani 0 0 verebiliriz. Sonrasında BA AB olacak şekilde bir sayı seçmemiz lazım. 100'den sonra 121 var. Ama tersi 112 yapıyor. Olmaz. Sonra 144 var. Tersi olmaz. Çünkü AB aynı sayı değil. Sonra 13'ün karesi 169 var. Tersi 196 yapıyor. Olur arkadaşlar. Neden? 169, 13'ün karesi 196, 14'ün karesi. Yani 6 ile 9 yer değiştiriyor. A ile B de sağlıyor. O zaman 169'a 196 alabilirim. Hem 3 basamaklı hem de tam kare olan ifadeler. Diyor ki çevresi kaçtır? Şimdi diğer kısma geçtim. Alan 100 ise kenar uzunluğu 100'ün karekökü 10'dur. Bu da 10'dur. Bu da 10. 169 ise burası 13. 13, 13 şeklinde gidiyor. 196 ise 14, 14, 14 şeklinde gidiyor. Şuraya 13 demiştik. Şimdi bunları bir toplayalım. 3 tane 14'üm var. 14 artı 14 artı 14. 2 tane 13'üm var. 13 artı 13. 3 tane de 10'umuz var. Ama cevap bu değil bakın. Şu küçük parçaları da toplamamız lazım. Şuralar. Burayı bulmamızda dikkat gerekiyor. Bunun bir kenarı 14, bunun bir kenarı 13. O zaman şurası 1 santim. Burası 13. Şunun bir kenarı. Bunun 10. O zaman şurası da 3 santim. Yani şu aradaki küçük detayları da en son eklemeniz lazım. Eğer bu 1 ve 3'ü unutursanız soru yanlış gelir. Önce bunları topluyorum. 14, 28, 42, 55, 68, 78, 88, 98. Üstüne de 1 artı 3 yani 4 eklediğimizde 102 olarak cevabı ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Kolay bir soru değil. Hem alanları bizim bulmamız istendi 3 basamaklı, hem kenar uzunlukları bulmamız istendi, hem de şuradaki küçük detayları görmemiz istendi. 10. soru dikkat gereken güzel bir soru. Cevabımız da 102 olarak bulunmuş oldu diyoruz. Ve sayfa 62'yi bu şekilde tamamlamış oldum. Sayfa 63'teki düşünme zamanıyla devam ediyoruz. Aşağıda fiyatları altlarında yazan 3 farklı renkte halka verilmiştir. Bu halkalardan mavi renkli olanlar düzenekte yüzler basamağına, kırmızı renkli olanlar onlar basamağına ve sarı renkli olanlar ise birler basamağına asılarak 3 basamaklı sayılar örnekteki gibi modellenecektir. Bu şekilde 213 sayısı. Güzel. Örneği inceledik. Aşağıdaki modellere en az maliyetle yeni halkalar ekleyerek 3 basamaklı tam kare sayılar oluşturunuz. Oluşturduğunuz sayıları modellerin yanına yazınız demiş. Bakın ne istedi? Tam kare sayılar. 3 basamaklı tam kare sayılar.
Yeni halkalar ekleyerek. Şimdi sayımız kaç? 210. Üste bir yazalım. 215. Şimdi burada kaç eklersem en kolay tam kare bir ifadeye ulaşırım. Bakın en kolay şuraya bir tane kırmızı eklersem sayımız 225 yapar ve tam kare bir ifade olur. O zaman şuraya bir tane kırmızı eklediğimizde sorun çözülmüş olur arkadaşlar. Yani cevap 225 olur. Bu kadarcık. Bitti. En az maliyetli budur. B'ye geçtim. Sayımız 100, 2, 4, 6. Buradan da 3 geldi. 163. Şimdi hangisini eklesem tam kare oluyor? Buraya ekledim. 263 olmaz. 363 olmaz. Buradan bir şey gelmedi. Buraya eklesem 173 bir şey olmaz. 183 olmaz. 193 olmadı. Buradan da bir şey gelmedi. Buraya geçsem 163, 164, 165, 167, 169 var. 6 tane sarı eklesem oluyor aslında. Ama 6 lira harcamış oluyorum. Daha ucuzu var mı? 260'larda tam kare bir ifade yok. 170'lerde, 180'lerde yok arkadaşlar. En kolayı buraya 6 tane sarı eklemek herhalde. Çünkü diğer türlü kolay bir maliyetle cevaba ulaşamadık. Evet. En mantıklısı buraya 2 tane eklemek, 6 tane eklemek olacak. Yani en ucuz maliyetli şuraya 6 tane eklemek olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eklediğimizde sayımız 169 olur ve tam kare oluşturmuş olur arkadaşlar. Burada en az maliyetle bu şekilde, çünkü sarılar 1 TL idi. 6 tanesi 6 TL yapar. En az maliyetle bu şekilde tam kare bir sayıya ulaşabiliriz dedik. B şıkkımızın cevabı için. C ile devam edelim. Burayı da temizledim. C'ye geçtim arkadaşlar. Sayımız kaç arkadaşlar? Önce onu belirleyelim. 402. Şimdi buna ne eklesek tam kare ifadeye yaklaşır. 400'lerde 20'nin karesi var 400. Ama bu geçmiş onu. 21'in karesi var 441. 21'in karesi evet 441. Ona ulaşabilir miyiz? Ulaşamayız. 22'nin karesi 22'nin karesi 484 yapıyor ama 8 tane bundan çok fazla olur. Maliyeti çok yükseltir. 23'ün karesine baksak, 23'ün karesi arkadaşlar 529. Bakın bu biraz daha makul olabilir. Çünkü 2 tane bundan alacağız, bir tane bundan alacağız, 7 tane bundan alacağız. Sanki daha kurtarır gibi. 484 mü? Daha maliyetli. Hemen bir hesap edelim. 484 olsaydı 8 tane bundan 8 kere 2 16 TL yapar. 2 tane de bundan kullanacağım. 2 kere 1 de bu 18 yaptı. Bir de 23'ün karesi olan 529'a bakalım. Bir tane bundan kullandım 3 TL. 2 tane bundan kullanacağım 4 TL. 7 tane bundan kullanacağım. 3, 4, 7 daha 14 TL. Bakın o daha mantıklı oldu. Çok yakın değerler ama 23'ün karesi olan 529 bizim için daha verimli. Tabi bunları görmek çok kolay işler değil arkadaşlar. İnce hesaplar gerekiyor. O yüzden 529'a ulaşmak için bir tane mavi halkaya ihtiyacım var. Ekledim. Sonrasında iki tane kırmızıya ihtiyacımız var. En düşük maliyetle bu oluyor çünkü. İki tane buna ekledim. 7 tane de sarı eklemem lazım. Sarı ucuz olduğu için sarıdan bolca ekleyebiliyoruz. 7 tane bundan ekliyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de bundan eklemiş oldum. 529 en yakın sayımız oluyor arkadaşlar dedik. Son şıkkımıza geçtim. Onu yapalım. 2, 4, 5. 3 tane burası, bir tane burası. Sayımız 531. Şimdi tam kare olan bir ifadeye gideceğiz. Burada da arkadaşlar en yakın 576'ya yaklaştırırsak sayımızı en az maliyetle çözmüş oluyoruz işi. Buraya 3, 4 tane kırmızı ekledim. 76, 7 oldu. Şuraya da 5 tane sarı eklersem bu işlem çözülecek. Buraya da 5 tane sarı ekliyorum. 2, 3, 4, 5 tane sarı eklediğimizde en az maliyetle tam kare ifadeye ulaşmış oldum. 63. sayfadaki çalışmamız da bu şekilde tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Ve bugünkü çalışmamızı tamamlamış olduk. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.